Merhaba arkadaşlar. Şimdi size DLS22'de nasıl para kazanabiliriz onu göstereceğim. O zaman çok fazla uzatmak istemiyorum. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz. Ben diğer insanların videolarında gördüm. Diyorlar ki tarihi değiştirin, reklam geliyor filan. Arkadaşlar onların hepsi yalan. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani biz şu an sizin yapmanız gereken tek şey ilk de eğer paranız yoksa kariyer maçı oynamak. Kariyer maçını oynadığınızda size diğer maçlara göre bayağı bir fazla para veriyor. Para toplamak istiyorsanız online maç oynamanıza gerek yok arkadaşlar. Kariyer maçı oynayıp para toplayıp şuradaki stadyumunuzu yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki stadyumunuzu ne kadar yükseltirseniz o kadar fazla para kazanıyorsunuz. Mesela benim şu an stadyumum en yüksek derecede. Siz de bunu yavaş yavaş yükseltebilirsiniz. Yani ve bundan sonra yani daha çok para kazanmak istiyorsanız burada ticari gelirimi de şey yapabilirsiniz, yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Ama yani o altın istiyor, elmas istiyor, kusura bakmayın. Elmas istiyor ama yani en iyisi buradaki stadyumu yükseltip buradan kariyer maçı oynayıp para kazanabilirsiniz. Ben şimdi videoyu uzatmamak adına videoyu kapatıyorum. Kariyer maçı oynayıp ondan sonra size göstereceğim maç bittiğinde ne kadar para kazandığımı. Evet arkadaşlar, şimdi ben maçımı oynadım. Şimdi sizle gösteriyorum. Bakın gördüğünüz gibi buradaki en büyük rolü oynayan stadyum. 52 sadece stadyumdan veriyor. Şu an 91 bonus verdi. 91 de coins verdi. Yani ben bu reklamı izleyince bana 91 daha verecek. Arkadaşlar videoyu uzatmak için ben bunu izlemeyeceğim. Ve gördüğünüz gibi başarılı ve bundan daha çok para veriyor normalde. Ama bu kupa maçı olduğu için bu kadar verdi. Arkadaşlar şimdi kanalıma abone olursanız, videoya like atarsanız sizden çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın.